Bunlardan sizi kurtardı. Önce bir tedirgin oldu insanlar. Kredi kartıyla alışveriş yapıyorsunuz çünkü. Acaba çalınır mı, hackerlar çalar mı, kredi kartım soyulur mu filan diye. Ama başkaları da yaptıkça birçok insan bunu yapıyor. Bir şey olmadığına göre ben de yapabilirim duygusuyla giderek büyüdü. Bu bir kolaylık aslında. Bunun dijital bir tarafı yok.
Evet.
Sizin evinize ışınlanarak mı geliyor? Aldığınız pirinç, yağ, peynir, kola, maden suyu, e-ticarette aldığınız elbise ya da bisiklet neyle geliyor?
Peynir. Ya normal kargoyla <laughs> geliyor yine yani. Kargoyla geliyor.
Uçarak mı, dijital mi geliyor?
Hayır, kargoyla geliyor.
Hayır, bu bir pazar yeri. Bu bir dükkan, bu bir mağaza. Bunu da abartıyorlar. Dijital. Ne dijitali ya? Bakkala telefonla, markete telefonla mal söylemek gibi bir şey bu. Yeni çıkan teknolojiyi kullanmak.